Selam.
Hoş geldin.
Yalnızsın. Yani gerçi öyle zor zamanlarda insanın yanında kimse kalmıyor.
Yalnız kalmak istedim. Yoksa Bülent...
Yok, ben aslında özel asistanından bahsediyordum. Yani dün herkesin içindeyken çok hevesli görünüyordu da.
Dedim ya, yalnız kalmak istedim.
Anlıyorum seni. Sinancığım, yani ben artık kimse üzülmesin, sen de bu borç meselesini daha fazla kafanı takma diyorum. Ben kapatayım borcunuzu. Canın ne kadarını tekabül ediyorsa sen de beni restorana ortak edersin.
Benim bir ortağım var zaten.
Ya Bülent değil mi? Yani Sinan Allah aşkına bütün bu yaşadıklarınızdan biraz da o sorumlu değil mi?
Ceyda, herkes hata yapar.
İşte tamam, ben sana bunun da garantisini veriyorum. Bu işleri de üstüme alırım. Kafan hiçbir şeye takılmaz. Mutfağa girersin, yemeğini yaparsın. Ne özel bir asistana ne de sürekli arkasını toplaman gereken bir ortağa ihtiyacın kalmaz. Hem üstünden büyük büyük kalkar hem de restoranın kurtulur Sinan.
Güzel teklif.
Ee, ne diyorsun peki?
Aslında benim gibi bir şef için hayal gibi bir teklif diyebilirim. Hem sadece yemeklerimle, mutfağımla ilgileneceğim. Hem de diğer bütün işler tıkır tıkır işleyecek, öyle mi?
Aynen. Göreceksin bak, inan sana bunu sağlayacağım. Sen yeter ki kabul et.
Çok sağlama kabul edemem Ceyda.
Neden?
Çünkü özel asistanımdan da, ortağımdan da, arada aksayan işlerimden de çok memnunum. Ceyda, ben bu işi onlarla seviyorum.
Yani Sinan, sadece beş günün var. Bence bu teklifi bu kadar kolay reddetme, olur mu?
Ben o parayı bulacağım Ceyda. Yine de teklifin için teşekkürler. Sağ olasın kardeşim. Bekir amca bak, yoksa anlarım. Hiç de darılmam. Berkan inan çok sıkıştım. Yani ama bak en kısa zamanda ödeyeceğim.
Abi inan daha yeni ev taksitine girdik. Yoksa seni asla kırmam. Biliyorsun.
Ha, merhaba Bülent.
Selam.
Sinan mutfakta mı?
Yok, çıktı o.
Ha, nereye?
Arabayı satacak.
Yani ne kadar edecek ki?
Oradan o kadar, buradan bu kadar bir şeyler edecek artık.
Ya bu arada yani dün sürekli ortalıklarda dolananlar bugün hiç gözükmüyor.
Nasıl yani?
Canım vardı ya bir tane özel asistan. Aa, ama zoru görünce gitti herhalde.
Yok. Adı üstünde özel asistan. O yüzden adam yerinden ayırmıyor. Arabayı satmaya da beraber gittiler. Tamam, hoşça kal.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar, durum belli. Hepimiz elimizde ne varsa ortaya koyacağız.
Kardeşim, senin benim verdiklerimle mi olacak?
Aynen.
Hayır yani tabii ki olmayacak ama sonuçta çorbada bir tuzumuz olmuş olacak. Hem zaten verdiğimiz para kalmaz. Şef onu günü geldiğinde bize öder.
Arkadaşlar kusura bakmayın da benden zırnık işlemez. Zaten ay sonunu zar zor getiriyorum. Yani.
Pardon. Senin adın Berkay mıydı?
Evet. Ya siz benim orada konuştuklarımı duydunuz değil mi?
Hı hı.
Ben aslında şefimi falan sevmiyor değilim ya. Bakın Ceyda Hanım, ben işimi ve şefimi gerçekten çok seviyorum ama ben sadece...
Tamam. Bunların hiçbiri benim umurumda değil. Ben seni başka bir şey için durdurdum. Ek bir gelir ister misin Berkay?
Tabii ki isterim ama burada çalışırken nasıl olacak ki?
Çok kolay. O sürekli olarak taktığın kulaklıklarını biraz daha az takacaksın. Ve benim buradaki kulağım, gözüm, elim, ayağım olacaksın. Ben bu restoranın Sinan'ın elinden gitmesini istemiyorum. Burada olup biten her şeyi bana söyleyeceksin.
Neyi öğrenmek istiyorsunuz ki?
Her şeyi. Burası kocaman bir restoran. Ama en çok da şu yeni kızı. Pelin miydi neydi? Yaptığı her şey hakkında fikrim olacak. Her şeyi bana söyleyeceksin.
Ha, bir nevi ajanlık yani.
Hı hı. Ajanlık.
Bakın Ceyda Hanım, ben böyle bir şey yapabileceğimi zannetmiyorum.
Buradan ne alıyorsan sana iki katını vereceğim.
Ama tansiyonu falan yükselmez benim. Niye yükselsin? Ben o mendeburu kapının önüne koydum ya. Artık bana hiçbir şey olmaz.
Çok iyi yaptın anne. Yalnız ablam da gitti o mendeburla. Ya nereye giderler, nerede kalırlar hiç düşünmüyor musun?
Bana ne canım? Nerede kalırlarsa kalsınlar. Of.
İç suyunu iç.
Ceyda.
Sağ olasın, hakkını ödeyemeyiz.
Aşk olsun. Ya bizim aramızda böyle şeylerin lafı mı olur?
Ben bir yer ayarlayana kadar.
Hadi, hadi geçin şöyle rahatınıza bakın. Ben de kıza haber vereyim, akşam yemeği için hazırlıklara başlasın.
Ee, Havva, yemekten sonra Sinan'ı arayıp artık bende kaldığınızı söylesene.
Yok canım, ne gerek vardı şimdi?
Olur mu canım öyle şey? O şimdi merak ediyordur. Siz arayın söyleyin, Ceyda'dayız deyin. Yazık onun da içi rahatlasın.
Ya üzerimden nasıl büyük kalktı bir bilseniz.
Aa, para olayı mı?
Yok abi. Para olayı hala üzerimizde. Ablam aradı. Ceyda'daymış. Hoş gerçi eniştem de oradaymış da. Neyse. En azından ablamın nerede olduğunu bilmek güzel.
Olsun, olsun, olsun kardeşim benim. Vallahi çok kafan takılıyordu. Çok iyi oldu. Çok inşallah darısı diğer güzel haberlere inşallah.
Amin.
Annemin siniri işte biliyorsun. Neyse iyi oldu bu. Ben birkaç güne bir şeyler ayarlarım.
Bir de bunlar çıktı başıma. Bir an önce barışsalar da eve dönseler bari. Efendim?
Ceyda Hanım, size çok bomba haberlerim var. Şef catering işi aldı. Eğer yarına yetiştirirlerse dükkanı kurtaracaklar.
Hadi ya. Sinan pes etmedi demek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.